Ben sana bir daha hata yapma demedim. Demedim mi? Bir daha hata yapma demedim mi sana?
Bağırma yeter. Kocam o benim, kocam. Sen kimsin? Kimsin? Ben tanımıyorum bile seni.
Gerçekten aşk diye bir şey yokmuş.
Sahiden yokmuş. Çıkacağın zaman haber verirsin, gelir alırım seni.
Şey Korkut. Bir iki sokak öteden alsana. Yüzünü görmek zorunda kalmayayım.
Bir Aşk Hikayesi yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.